Susie Troxler ve kocası Tony 13 yıldır birlikteler ve hep bir çocuk istediler ama asla olmadı. Ta ki Troxler, Doktor Caroline Haraway Smith'le tanışana kadar. Kuzey Carolina Greensboro'da psikolog olan Troxler, verdiği bir demeçte geç evlendik ve çoğu insan gibi hamile kalacağımızı varsaydık dedi. Bir yıl ikiye, sonra üçe döndü ama 11 yıl geçtiğinde bir şeyler oldu ve ne olduğundan emin değilim dedik. Hem kendisinin hem de 61 yaşındaki kocasının bebek sahibi olma arzularına meydan okuyan bazı tıbbi sorunları olduğunu söyledi. Bunun da ötesinde kadınların doğurganlığı yaşlandıkça azalır. 53 yaşındayım, 1971 doğumluyum ve bundan hiç utanmıyorum dedi. Ancak yıllık kontrol sırasında Troxler, Cone Health'in kadın sağlığından sorumlu baş tıbbi sorumlusu Haraway Smith'le görüştü. Randevunun sonlarına doğru Doktor Haraway Smith, başka bir şey var mı diye sordu. Troxler, hastaneden yapılan basın açıklamasına göre bu soruyu sormamış olsaydı o zaman bu bebek muhtemelen burada olmayacaktı. Troxler doktora anne olmak istediğini söyledi. Ancak o ve kocası hamile kalmakta zorluklarla karşılaştı. Smith, kimsenin onları sorgulamadığını veya onlara doğurganlık seçeneklerini vermediğini duyduğumda hayal kırıklığına uğradım, dedi. Hamile kalmak isteyen herkese sağlayıcılarla konuşmalarını ve endişelerinizi ve bir aile planlaması için gelecekteki hedeflerinizi belirlemelerini tavsiye ederim. Smith seçenekleri hakkında Troxler'la konuştu ve tüp bebek tedavisinin en iyisi olacağına karar verdiler. IVF olarak da bilinen vitro fertilizasyon, bir kadının yumurtalıklarından olgun yumurtaların toplanması ve embriyo oluşturmak için spermle döllenmesinin karmaşık bir sürecidir. Bu embriyolar daha sonra kadının taşıması için dondurulabilir veya rahme implante edilebilir. 2014 yılında yapılan bir araştırmaya göre 50 yaşındaki kadınların yaklaşık %100'ü doğal yolla hamile kalamıyor. Tüp bebek yaşın etkisini tersine çevirmiyor. Çalışmalar ayrıca 50 yaşından sonra IVF yoluyla gebe kalmanın daha yüksek erken doğum, düşük fetal boyut ve doğum ağırlığı ve fetal mortalite riskine sahip olabileceğini göstermektedir. Bu geç yaşta hamileliğin herkese göre olduğunu düşünmüyorum. Diğer sağlık sorunlarının yanı sıra düşük ve şeker hastalığı da dahil olmak üzere hem sizin hem de hamilelik için söz konusu riskler vardır. Haraway Smith, Troxler'ların 2 yıl boyunca şanssız bir şekilde IVF'den geçtiğini söyledi. Bunların hiçbiri işe yaramadı ve son embriyomuza kadar indik dedi. Son embriyo yerleştirildi ve çift sonunda bir bebeğe sahip oldu. Beni ultrasona götürdüler ve söyledikleri ilk şey hareket ediyor oldu. Çift mucize bebekleri adını verdikleri kızları Lily'yi 29 Eylül'de karşıladılar. Lily 2 kilogram ağırlığında doğdu ve bizzat Haraway Smith tarafından dünyaya getirildi. Gerçek değildi, dedi Troxler. O anın gerçekleşmesi için her şey bir araya gelmişti.
Kafamızı toparlamak zordu. Artık sadece karı koca değiliz. Anne ve babayız. Hamileliği yönetebildiğim ve doğumu tamamlayabildiğim her zaman bir zevktir, dedi Suzy. Ama bu çok güzeldi, dedi Haraway Smith. Bebekleri bir mucize olsa da Troxler'ın kocası onların ebeveyn olacaklarını her zaman bildiğini söyledi. Aynı zamanda Cone House, Moses Cone Hastanesi ve Kadın ve Çocuk Merkezi'nde güvenlik ekibi lideri olarak çalışan Tony, sonunda çocuk sahibi olacağımızı biliyorduk, dedi. Pes etmedik, o inanca sahiptik, onu hayal ettik. Nasıl olursa olsun bunun olacağını o doğmadan önce biliyorduk. Troxler, hayatın sizin için neler açacağını asla bilemezsiniz. Söylemek isteyeceğiniz son şey çok yaşlıyımdır. Bunun herhangi bir rüyanın sonu olmasını istemezsiniz. Hayallerinizin peşinden sonuna kadar gidin, dedi. Çift şimdi 2 aylık olan Lily ile evde. Heyecanlandık, uykusuz kaldık ama kesinlikle buna değer. O bir mucize bebek, dedi Troxler.